İngiltere'de yaşamayı ya da çalışmayı isteyenleri ilgilendiren çok büyük değişiklikler açıklandı. İngiltere'de kalıcı oturum izni almak için artık 5 yıl değil 10 yıl boyunca çalışmak gerekebilir arkadaşlar. Peki başka neler değişti? Büyük değişiklik planları var. Bunlar kimleri etkileyecek? Bu videoda tüm detayları sizin için anlatıyorum. Hadi videoya geçelim arkadaşlar. İngiltere'de göçmenlik kuralları değişiyor arkadaşlar. İngiltere, işte Avrupa Birliği gibi ülkeler, özellikle İngiltere sürekli göçmenlik kurallarını güncelliyor. Bu yani yeni olan bir şey değil. Sürekli yeni önlemler alıyorlar bu göçü önlemek için. Şimdi bu yeni plan İngiltere Başbakanı ve aynı zamanda İşçi Partisi lideri olan Keir Starmer tarafından açıklandı arkadaşlar. Bu düzenlemeler henüz, bakın, henüz tamamen yürürlüğe girmedi ama detayları içeren bu white paper dedikleri taslak, yani taslak yasa kamuoyuyla paylaşıldı arkadaşlar. Bu yüzden böyle bir bilgimiz var ve sizinle paylaşıyorum. Şimdi uygulamanın ne zaman yürürlüğe girmesi bekleniyor? Önce ondan bahsedeyim. 2025 sonu, 2000 yani bu yılın sonunda 2026 itibarıyla aşamalı olarak devreye girmesi bekleniyor. Ama bazı vizeler, mesela işte sosyal bakım vizesi gibi vizelerde bu uygulamalarda değişiklikler çok yakın zamanda bekleniyor. Yani hatta önümüzdeki ay falan başlanması bekleniyor. Peki bu planda neler var? Birçok, sadece işte bu kalıcı oturumla ilgili değil, başka planlar da var. Öğrencileri de ilgilendiren planlar var. Ama en dikkat çekeni kalıcı oturumun 10 yıla çıkması arkadaşlar. Bu çok önemli bir gelişme. Şimdi geçelim detaylara. Şimdi bu plana göre artık İngiltere'de süresiz oturum izni dedikleri, yani indefinite leave to remain ILR almak için genel şart 10 yıl kesintisiz yaşam olacak arkadaşlar. Bu önceki 5 yıl, önceden 5 yıldı bu. Bunun tam 2 katı. Ama aynı zamanda hükümet yeni bir puan sistemi de getirmeyi planlıyor. Bunun adına Earned Settlement deniyor. Yani hak edilmiş yerleşim vizesi şeklinde. Bu puan da sistemine dayalı bir sistem olacak. Eğer tabii ki geçerse ekonomi ve topluma katkı sağlayanlar tabii kısa sürede oturum izni alabilecek. Şimdi detayları çok belli olmadığı için, sadece böyle kabaca bir çerçevesi belli olduğu için size bunlardan bahsedebiliyorum. Ama geçelim diğer şeylere, diğer önemli noktalara. Mesela skilled worker vizesi daha da zorlaşıyor arkadaşlar. Mesela ana çalışma vizesi dediğimiz skilled worker vizesi için lisans derecesi, yani degree level yeterlilik gerekiyor. Önceden A-level yeterliydi. Bu değişiklik yaklaşık 180 iş için yeni başvuruları engelleyecek. Daha doğrusu işte bunu zaten kısıtlamaya çalışıyorlar. Şimdi ama bazı sektörlerde yine esneklik de devam edecek. Bunlar hangi sektörler? İngiltere'de yine işçi açığının çok olduğu sektörler. Hangisi? İşte sağlık, inşaat gibi sektörler. Bu sektörlerde eleman açığı fazla olduğu için geçici olarak daha düşük nitelikli vize şartları aranacak. Yani bunlar uygulanmaya devam edecek. Ama başvuranlar daha az hakka sahip olacak. Mesela yine yanlarında aile getirme hakkı kısıtlanacak. Özellikle İngiltere bunun üzerinde çok duruyor. Yani özellikle işte yakın zamanda yine bir iki yıl önce sanırım normal yüksek lisans yapan öğrenciler yanlarına veya lisans da sanırım dahil yanlarında ailelerini getiremiyordu. Yani dependent vize hakkını kaybetmişti. Yani bu Bu kural getirilmişti. Şimdi yeni bir önemli nokta arkadaşlar, öğrenciler ve mezunları ilgilendiriyor. İngiltere'de bir yüksek lisans veya işte lisans veya işte bir şey düşünüyorsanız bu sizi ilgilendiriyor. Uluslararası öğrenciler artık mezun olduktan sonra İngiltere'de yalnızca 18 ay kalabilecek. Bu 2 seneydi. 2 seneye çıkmıştı. 24 aydı. Şimdi 18 aya geri düşürülecek. Yani bu plan geçerse. Ayrıca üniversitelerden alınan yabancı öğrenci ücretlerine de yaklaşık %6 yeni bir vergi getirilmesi de gündemde. Yani bu ne demek oluyor? Öğrenim ücretleri biraz daha artacak. Bunu üniversiteler size tabii ki yansıtacak. Şimdi geçelim aile vizeleri ve İngilizce şartlarına. Artık eş ve partner vizelerinde İngilizce bilgisi temel seviye şartı geliyor arkadaşlar. Aynı zamanda vize uzatımı sırasında, yani vizeyi uzatmak istediğinizde daha yüksek İngilizce seviyesi istenecek. Yani böyle aynı yerinizde saymanızı istemiyorlar. Biraz daha gelişim kat etmenizi istiyorlar. Aile birleşimi hakkının nasıl kullanılabileceği konusunda ise yeni yasal çerçeveler geliyor. Bu da sınır dışı süreçlerini hızlandırmayı amaçlıyor. Bir başka gelişme bu plana dair şöyle: Covid döneminde bir care vizesi getirilmişti. Yani bakım çalışanı vizesi diye bir vize. Artık bu vize kapatılıyor arkadaşlar. Yeni başvuru bu vizeye alınmayacak. Bu vize göç artışında zaten İngiltere'de büyük rol oynamıştı. Bunu kullanarak bu sayede İngiltere'ye çok giden olmuştu. Bu vizeye sahip olanlar da şöyle 2028'e kadar pasaport uzatma ve yine sponsor değiştirme hakkına sahip olacak. Yani biraz daha esnek bir şey, biraz daha şey tanınıyor. Birleşmiş Milletler tarafından mülteci olarak tanınan kişiler için belirli sektörlerde çalışma izni sağlayacak bu bir pilot proje vardı. Bu da genişletiliyor arkadaşlar. Ayrıca Global Talent vizesi vardı mesela. Bu vizeyle bilim, teknoloji ve tasarım alanında üstün yeteneklere daha fazla kolaylık sağlanacak. Yani böyle bir üstün yeteneğiniz varsa İngiltere'ye gitmeniz biraz daha kolay. Global Talent vizesiyle bunu araştırabilirsiniz. Çok detaylarına girmiyorum. İngiltere bunu niye yapıyor? Biraz onu konuşalım. İngiltere net göçü durdurmak istiyor. İşte bazı istatistikler var. Yine onu da buraya eklerim. İşte net göç şu kadar yükseldi. Bu yüzden bunu durdurmamız lazım. Gerçekten İngiltere'ye herkes işte yerleşmek istiyor bir şekilde. Bu yüzden bunu düşürmeye çalışıyorlar. Ya bunu söylüyorlar ama net bir rakam da açıkçası vermiyorlar. Bunun yerine işte yıllık olarak parlamentoya oylanacak kotalar gündeme geliyor. Ama burada en dikkat çeken İngiltere'de yaşayanları ve işte hatta İngiltere'de yaşama planı, yaşama hayali kuranları etkileyecek olan şey kalıcı oturum izninin 5 yıldan 10 yıla çıkması. Yani kalıcı oturum niye önemli? Kalıcı oturumu aldıktan sonra İngiltere'de böyle neredeyse vatandaş haklarına ulaşmış oluyorsunuz. Yani her şeyden faydalanabiliyorsunuz. Sosyal haklardan tamamıyla faydalanabiliyorsunuz. Kalıcı oturumu aldıktan sonra insan rahat ediyor. Yani bu yüzden kalıcı oturum çok önemli. Ama şimdi bu 5 yıldan 10 yıla çıkacak. Yani 10 yıl boyunca İngiltere'de çalışmanız lazım. Bundan sonra daha yeni kalıcı oturuma başvuruyorsunuz. Bu da işte sonuçlanması. Hani sonuçlanması çok uzun sürmüyor ama bundan sonra kalıcı oturum aldıktan sonra zaten vatandaşlığa başvuruyorsunuz. Bu yüzden süreç çok uzadı yani. Hani yaklaşık bir 8-10 yılda vatandaş olan ortalama birisi şu anda bu süreç 10 yıl Da sadece kalıcı oturum alacak, ondan sonra şeye başvurabileceği için oturum iznine bu yani vatandaş olma meselesi İngiltere'de yani yaklaşık belki 15 yıla uzayacak veya 12-13 yıla uzayacak yani. Bu yüzden böyle bir gelişme var arkadaşlar. Şu anda detaylar dediğim gibi belli olmadığı için bu şu anda taslak yasa, yani yasa tasarısı gibi bir white paper sunuldu. Bu geçerse bunlar devreye girecek. Yani bunlar uygulamaya girecek. Şu anda henüz uygulamaya başlanmadı ama tabii ki uygulanması muhtemel arkadaşlar. Büyük ihtimalle bunlar artık uygulanmaya başlayacak ve kalıcı oturum izni 10 yıla çıkacak. Bu büyük değişiklikler hem İngiltere'de yaşayan hem de İngiltere gelmeyi düşünenleri yakından ilgilendiriyor. Söylediğim gibi yani planlar henüz netleşmemiş, detaylar da netleşmemiş olsa da 2025 yılı göç politikasında ciddi sıklaştırmalar gerçekten bizi bekliyor arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? İngiltere'ye dair bir planınız var mıydı? Bu gelişmeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu videoyu faydalı bulduysanız beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da siz yorumlarda belirtin. Yani fikirlerinizi işte veya sorularınız varsa onları belirtin. Ben cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Yine bir başka videoda görüşmek üzere. Teşekkür ederim.